Gentlemen, welcome to today's match. Everyone, please welcome our players.
Saatini kontrol ediyor hakem ve evet, maç başladı. Deli. Stamboli. En geri oynadı. Ve Yunus Akgün. Novak iyi bir müdahale yaptı. Ben topa müdahale ettim diyor ancak hakem aynı görüşte değil. Karar faul. Pelkas. Savunma oyuncuları da hata dahil oldu şimdi. Bir kafa. Kaleyi bulmuyor. Ve şimdi bir kontra atak gelir mi? İyi düşündü fakat pas istediği gibi gitmedi. Sinan Gümüş. İyi karşıladı rakibini. Meyer. Vargas orta şansı arıyor. Aldı at derecesini. Balotelli. Yunus bir şans daha. Ağlarda gol! Gol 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 gol. Top ağlarda. Mücadelenin ilk golü bu gol. Yunus Akgün savunma yaptığı hatanın faturasını ağır ödedi.
Today's got goal thanks to after 10 minutes is number 22.
Adana Demirspor erken gelen golle avantajlı başlıyor maça. Top çeviriyorlar orta alanda. Sokulmak için fırsat kolluyorlar. Ancak savunma açık vermiyor bu dakikalarda. Şimdilik tehlike savuşturuldu. Kalecisine en geri oynadı. Stamboli. Kalecisine döndü. Adana Demirspor baskı kuruyor, gol arıyor. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya.
Gökhan İnler. Rasul. İçeri sokuluyor. Doğrudan kalecinin üzerine. Oyun alanı dışına çıkıyor top. Maç taç atışıyla sürecek. Top oyun alanı dışına çıkıyor. Maç taç atışıyla devam edecek. Deli. Maçta gol sessizliği sürerken az önce sessizliği bozan gol gelmişti ve skor 1-0 şimdi. Maç devam ediyor. Altay Bayındır top kontrolünde. Pelkas. Fenerbahçe. Meyer atan yönünü değiştiriyorlar. Söktü aldı topu. Yunus Akgün. Bu noktada iyi bir pas gelmeli. Ve bir şut. Meyer. Meyer öne doğru. Topun geçmesine izin vermiyor. Kendini topun gerisinde buldu. Novak. Zayek. Kanada oynayacak. Sinan Gümüş. Taç. Uzun bir top. Tam zamanında girdi araya. Meyer. İleri oynadı. Pelkas. Ara pas düşüncesi. Gökhan İnler. Ve Yunus Akgün. Adana Demirspor mücadeleyi 1-0 önde sürdürüyor ve rahat top çeviriyorlar. Pozisyonu önlüyor. Svensson. Adana Demirspor önde ve ilk yarıda oyuna hakim olan taraf. Sinan Gümüş. Kanatları kullanmak etkili olabilir. Sürüyor topu, iyi ilerliyor. Stamboli çok dikkatli o noktada.
Devam ediyor atak. Rasul. Stamboli. Deli. İlk yarının son düdüğü ve ikinci yarıda tekrar görüşmek üzere. Evet, ilk yarı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim? Adana Demirspor
Substitution.
bu düdük sesiyle birlikte ikinci devre başlıyor. Adana Demirspor bir farklı önde. Vücudunu koyuyor orada. Zayek şu ana kadar iyi bir grafik çizdi. Pelkas. Orta alana doğru oynadı. Geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Sinan Gümüş. Bir şut. Gökhan İnler. Ve Yunus Akgün. Yunus Akgün içeriye bir orta. Pelkas. Adana Demirspor bir farklı önde sürdürüyor maçı. Rasul. Gökhan İnler. Yunus Akgün. Ortaya doğru bir ara pası. Balotelli. Pelkas. Pelkas.
The attendance for this match was 25,900.
İleriye oynadı. Berisha. Faul'e maruz kaldı orada. Oyun durdu. Karar serbest vuruş.
Substitutions taking place.
Daha temkinli, daha kontrollü oynamaları gerekiyor Emir Hocam.
Substitution on the field.
Yedek kulübesi hareketli, bir oyuncu değişikliği yapılıyor.
Number 19.
Zayek pas olarak kullandı.
Coming onto is number 8.
Luis Gustavo. Kaleye doğru. Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon.
Stamboli. Doğrudan ileriye uzun bir top. Adana Demirspor yükselişi devam ediyor. Luis Gustavo. İrfan Can Kahveci döndü kanada. Bir orta şimdi. Evet Emir Hocam, ne düşünüyorsunuz? Ne diyebiliriz? Omuz koydu orada rakibine. Topu kazanmaya çalışıyor. Zayek. İrfan Can Kahveci. Bir pas sağ kanada. Ve Murat Sağlam. Zayek kanada doğru. Ernesto Sosa. Vargas. Vargas. Etkili geliyorlar sol kanatta. İçeri aktarıyor. İrfan Can Kahveci. Berisha. O noktada devam ettirdi hakem. Sürüyor mücadele. Dengesini kaybetti. Haliyle topu da kaybetti. Ve Sosa. Çok net pozisyon. Balotelli. Ve gol! Gol, gol, gol! Fark 2 oldu. Bu gol takımı rahatlatıyor ve rakibinin işini çıkmaza sokuyor. Teke tek de çok etkili gerçekten. Güzel bir gol attı.
Goal is after 81 minutes was number 9.
Ve şimdi beklediğimiz gibi oyuncu değişiklikleri gerçekleştirilecek.
Substitution, please.
Adana Demirspor farkı 2'ye çıkardı. Luis Gustavo ve Balotelli. Vargas.
Gökhan İnler. Berisha ikili mücadelede faule maruz kaldı o noktada, karar serbest vuruş. Evet, hakem ismini aldı ve sarı kartına yazdı.
Substitution on the field. Number 22. Coming on the field is number 2.
Gökhan İnler kaybettiği topu kazanmak istiyor. Presi var rakibe. Ve Osayi Samuel. Sola aktardı. Şimdi Sosa. Ve faul, serbest vuruş kullanılacak. Hakem yanına çağırıyor. Tereddütsüz kartına başvuruyor. Sarı kart. Balotelli.
There will be 3 minutes added time.
Salai. Uzun oynuyor. Şimdi önünde boş bir alan var. Balotelli. Balotelli pas opsiyonu arıyor. Döndü geriye. Hakem saatini kontrol ediyor ve son düdük geldi. Maç sona eriyor. Adana Demirspor. Hocam bugünkü maçı özetlersek kısaca. Evet değerli futbol severler, bugünlük